Gel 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 gel. Gel gel gel. Ah babam gel. Anam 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 bunlara bak gel. Oh. Oh. Oh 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 oh. Ne? Ula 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 ula. Ula. Dur bakayım şöyle bir dur. Oy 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 oy. Korkma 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 korkma. Oh. Oh.
Evet, videonun da başında demiştik. 1990'lı ve 80'li yılların Atakum'u da burası. Yani eskiden de Atakum böyleydi. Yalnız bu yol yeni yapılıyor. Bisiklet yolu. Önceden bu yol yoktu. Şimdi daha yeni yeni yapılıyor. Atakum'un farklı bir yönüne geldik. Şimdi ikinci bölümünü tanıtacağız size Atakum'un. Yani şöyle eğlenceli mekandan kafa dinleme yeri. Eğer bu bisiklet yolu bağlanırsa komple, o da Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu olabilir. Zaten rota olarak en güzeli de şu anda Hatay bildiğim kadarıyla. Arsuz yolundaki bisiklet yolu ama burası bitince...
Yeni yaptıkları için biraz etrafı dağıtmışlar. Çevre düzenlemesini yapacaklar. Zaten işte şurası şantiye. Biraz etrafı tabii kirletmişler.
Evet.
Gör.
Kameraman Cevat Kelle.
<laughs> Cevat Kelle.
Rahmetli Allah.
Cevat Kelle miydi o ya?
Cevat Kelle.
Ha. Kimdi şey yapan?
Şey olacak o kadar da.
O orada mıydı o?
Tabii canım.
Aa.
Neydi abinin ismi ya?
Levent Kırca ya. Levent abi ha.
Levent Kırca'nın ekibindeydi. Burası askeri kamp.
Burası da.
Yanında olimpik yüzme havuzu var. OMİ'ye bağlı. 19 Mayıs Üniversitesi'ne bağlı.
Ha, evet.
Burası Kızılay Parkı. Bu toprak şu an çim ekecekleri için çevre düzenlemesi olacak çünkü.
Çevre düzenlemesi olacak işte.
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba, bizi perişan etti kaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar
Sabah saat biz 5'te çekime başladık.
Evet, bir de sessizliğini çekelim.
Aynen ya, bir de böyle sessizliği görün.
Bakir bir ortam.
rüzgar savurur.
İnce Su Kafe.
Yollar uzun bitmeyi, burada zaman geçmeyi, nasıl da hatırladım kapıdaki çeşmeyi. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Bayağı ilerlemişler ha bisiklet yoluna.
Evet abi, bayağı gidiyorlar ya. Ya benim haberlerde okudum işte bisiklet yolunu Rus devletiyle buluşturuyoruz mu falan bir şeyler. Hani 1990 diyorum ya, 80-90.
Evet.
Ha böyleydi işte Atakum.
Evet.
Şu yolu görme, Atakum böyleydi.
Madem ki bu gece ayrılacağız, istemem bir daha güneş doğmasın. Madem ki son defa sarılacağız, gizle gözyaşını gören olmasın. Madem ki bu gece ayrılacağız, istemem bir daha güneş doğmasın. Madem ki son defa sarılacağız, gizle gözyaşını gören olmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni, ölüme götürür hasretin beni. Islak mendilini, yırtık resmini, geri al sevgilim, bende kalmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni, ölüme götürür hasretin beni.
Ya doğallık daha güzel ya. Değil mi? Böyle bak şimdi burada tamam orası medeniyet var falan filan var ama
Islak mendilini, yırtık resmini,
İkisi de bak, iki olayı da yaşayabilirsin. Gidip Kilometreyi 10-10'a böl. 10 tane
Evet.
Geri al sevgilim, bende
atraksiyon, 10 kilometrede her şey var.
Doğru.
Burası da dahil.
kalmasın.
Burada işte semaver falan filan.
Burada da yazın böyle kapılar açılıyor.
Burası çok güzeldir ya. Harika bir yerdir. Ya.
Hava 10 numara, deniz de 10 numara.
Ben denize girerim. Altındaki benim deniz şortu biliyor musun?
Neyleyim doğacak güneşi artık, neyleyim olacak sabahı artık. Sevgilim biz de mi ayrılacaktık? Git veda etmeden duyan olmasın. Neyleyim doğacak güneşi artık, neyleyim olacak sabahı artık. Sevgilim biz de mi ayrılacaktık? Git veda etmeden duyan olmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni? Ölüme götürür hasretin beni. Islak mendilini, yırtık resmini. Al sevgilim bende
Tülay ne zaman geliyor?
Bu cumartesi Allah kısmet ederse.
kalmaz. Nasıl unuturum sevgilim seni?
Yalnız burası bilse var ya, çok güzel bir yer.
Ölüme
Güzel de binayı kötü yapmışlar. Biraz ruhsuz olmuş ya.
beni, ıslak mendilini,
Bana böyle geliyor. Yani böyle ben şeye çok önem veririm ya. Binada sıcaklığa, evin içinde. Yani ruh gibi betondan bir şey.
bende kalmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni? Ölüme götürür hasretin beni. Islak mendilini, yırtık resmini. Geri al sevgilim, bende kalmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni? Ölüme.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Şu an demin gelirken onu düşündüm ben. Hatta dedim Murat gelmezse ben tek başıma giderim.
Yok abi, ben gelirim, niye gelmiyorum? İşte bu hafta sabahçı. Oo, havuzumuz da var. Alpay Selvi.
Zıpkınla dalmış, yakalamış mı acaba bir şey?
Evet, burada yakalamış.
Al bir kale daha yapılmış Alpay Selvi.
Güzel değil. Sence güzel mi?
Yok. Şey gibidir yani.
Ulan biraz ruh verin be. Bu ne ya? Bak eski yapıları daha güzel görüyor musun? Bak şirin çatısı var. Bak.
Oo, bir güzel yapı daha geldi. Burası da polis herhalde.
Hepsi. Sen daha iyi biliyorsun oğlum. Bana niye soruyorsun?
<laughs> Aracılar yok. Alpay Selvi bisiklet yoluna.
Tamam gir.
İki el bir baş verdiler. Bir çift göz ağlar da güler. Dört bir yanda benim gibiler. Doğru söz için.
Acayip huzurlandım bugün biliyor musun?
Değil mi?
Vallahi ben bugün iyi ki kalkmışız ya.
Ya ben sana söylüyorum. Bütün güzellikler hep kaçırdığımız şeylerde saklı. Ama biz konuştuk seninle ya.
Evet.
Dedik ya biz sabah çıkarız falan diye ama ben bu kadar hani 5'te falan da düşünmüyordum.
Ya ben de düşünmüyordum ama gerçekten güzelmiş.
Senin o resmi attıktan sonra
Evet. Abi 10 numara ya.
işi bilenler ama sabahleyin hepsi ayakta. Ben sana söyleyeyim.
Ha, evet. Bayağı yürüyen vardı.
Aa, dutlara bak lan.
He?
Dutlar.
Oo, dur. Ama gerçekten yani bu rotayı var ya 10 numara olur.
Neşeyle dolsun bari her günüm. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim.
Hayat nerede biliyor musun? Hayat sakinlikte aslında. Bak kalabalıklarda değil. Sabahleyin şuranın güzelliğini kimse fark etmiyor. Doğa abi.
Saat kaç? Bakayım.
6:30 falandır.
Saat şu anda evet dediğin gibi 7'ye 20 var. 10 numara. Meyve.
Bak bu ne kokuyor lan? Meyve kokusu bu.
Ha, meyve. Şeyin kokusu, meyve kokusu bunlar. Alpay abi nereye gelmişiz biliyor musun? Polis okuluna.
Polis okulu evet.
Evet. Burası da arkadaşlar şöyle diyeyim polis okulu.
Polis meslek okulu.
He, polis meslek yüksek okulu. Polislerimiz, Türkiye'nin polisleri buradan çıkıyor.
Evet. Ama adamların mekanı güzel ama.
Evet.
Helal olsun ya, boş ver.
Allah.
Ben sabahları geliyordum ama 8-9 o civarlar.
Evet, onlar geç.
Geç bence.
İlk defa bu saatlerde sürüyoruz ha. Epey aşağılar yeşil vadi orada. <laughs>
Hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Bir aleme indim yalnız, yerde toprak, gökte yıldız. Bir yan susuz, bir yan deniz. İki el bir baş verdiler. Bir çift göz ağlar da güler. Dört bir yanda benim gibiler. Doğru söz içinmiş diller. İşte kalbin sev dediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Varsın böyle geçsin ömrüm, neşeyle dolsun bari her günüm. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim.
Şimdi Karadeniz'in bir özelliği var. Hava insanı bunaltmıyor. Görüntüleri görüyorsunuz ama tabii kokuları ve havanın serinliğini, daha doğrusu böyle güzelliğini anlayamazsınız. Böyle o kadar güzel bir hava var. Çok güzel çiçek kokuları. Murat zaten mest oldu. <laughs> 30 yıllık Atakum'da ilk defa sabah <laughs> çıkmış burada, diyor ki bayıldım abi, bu nasıl bir şey ya.
Adam peşinde bisiklet sürüyor.
Ya ben sabahları geliyordum ama 8-9 gibi geliyordum. Denize ama 5'te falan güneşin doğuşunu izleyip
8, 9, 7 tamam da 4.30 abi.
4.30'da değil mi kalktık?
Evet, 4.30'da pedala bas.
Şu anda var ya canavar gibiyim ha.
Aynen.
Günaydın gençler.
Gel, çay.
Sefası iyi.
Aslanlar gibi işte, akıllı çocuklar. Bak helal olsun.
Bunlar kampçılar.
İşte burası da çadır şey atıyorlar değil mi Murat? Ücretsiz buralar. Harika ya.
Burada balık yapmış.
Ha İbrahim abilerle mi?
Abiler he. Ya buradan tanıdım.
Ha çok güzel. Lan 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 düşme. Hop.
Ha bu belediyeden. Lavabo mavabo da var ya burada.
Ha doğru diyorsun.
Sosyal tesisi ya.
Doğru.
Çatalçam burası.
Bak burayı da ben çok beğeniyorum ha, Çatalçam'ın şeyini.
Çatalçam da güzel. Ya benim hayalim burada. Karan.
Karavan. Yaparsın ya. Kralını yaparsın.
Tamam, emekli olayım yapacağım abi.
Erteleme.
5 bin, 15 bin, 90. Diğerleri görüyor musun? Sabahın keyfini çıkar.
Ya babalar işi biliyor oğlum. İşi bilenler hep sabah ayakta. Bir laf vardır. Yiğidin üstüne güneş doğmaz diye.
Evet.
Harbiden doğru bir laf o. Bak adam köpeğiyle denize girmiş baba.
Ha, evet.
Şimdi Murat diyor ki buradaki diyor dalga kıranlar diyor bence yanlış yaptılar. Ben de diyorum ki burası Karadeniz. Bazen dalgalı oluyor deniz. Atlıyorsun buraya geliyorsun. Burada mesela denize girmek isteyenler için deniz çarşaf gibi. Bu dalga kıranlar engelliyor. Yani öyle bir olasılık da olmalı yani. Bak bu ev ne kadar sıcak. Ya ev yaptın böyle yapacaksın abi. Çatısı olsun. Biraz böyle sıcaklık olsun. O ne lan öyle? Betonu yap, tak koy. Ruh yok, bir şey yok.
Evet, burası Taflan.
Taflan'a geldik mi?
Aha. Burası Taflan abi.
Taflan Atakum'a mı bağlıydı?
Atakum'a bağlı abi. Taflan'dan sonra Engiz, sonra Engiz 19 Mayıs ilçesine bağlı.
Evet.
Kafa dinliyorsun.
Çok.
Hem çayını içiyorsun, hem sporunu yapıyorsun, pedalını çeviriyorsun. Yürüyen çok burada. Boşalt. Denize ama saat 8 şu anda. Denize girişler başladı. Evet, bir videoda çekim yaptığımızda burasıydı. Bak burası da güzel. Burası eskiden öğretmen kampı.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi ne oldu?
Özelleşti, burayı aldılar, böyle küçük küçük villalar yaptılar, sattılar. Burası öğretmen kampı.
Güzelmiş ha. Güzel bir yer.
Kanyonuma baksana bak. Tıkır tıkır yürümeye tercih ediyor.
Dur Murat, şuradan geçeyim.
Ne güzel yer ya.
Evet. Yani güzel olan ne biliyor musun? Yani geliyorsun kendi başına kafanı dinleyebileceğin, bak kimse yok şimdi. Adam orada oturmuş. Bak deniz cam gibi. Denize girecek, oturacak, biraz müziğini açacak.
Evet, burası Samsun 19 Mayıs Gençlik Kampı.
Kimler geliyor buraya?
Buraya öğrenciler geliyor. Milli takımlar falan geliyor.
Çok güzel bir yer ama ya.
Burada kalıyorlar. Misafirhane.
Şurası da mı oraya ait?
Yok, orası özel.
Çok güzel değil mi?
10 numara.
Burası su şeyi biliyor musun galiba?
He he. Adam çok güzel yere kamp kurmuş. Ankara'dan gelmiş. Evet Alpay Selvi, Atakum bitti, Engiz'e girdik. Dereköy'de en sonki çekimlerimiz Dereköy'deydi. Dereköy bitti. Şimdi Engiz'deyiz. Burası da Engiz'in limanı, yani 19 Mayıs ilçesinin limanı, balıkçı barınağı. Burası balık restoran, meyhane. Ama 10 numara olmuş. Evet, eskiden bu yol yokken bu iskeleye kadar bak, iskele de onun.
Burası rakı balık mı?
Tabii rakı balık.
10 numara yer, ben sana söyleyeyim.
10 numara. Geldik. Limana.
Burası liman değil mi?
Evet.
Evet, limanın girişi. Burası 19 Mayıs'ın ilçesi Engiz. Alpay abi buradan dönüyoruz. İçeriye doğru gel. Şimdi limana girdik. Evet Alpay abi, limanın içindeyiz şu an. Normalde bu bulunduğumuz bölge 19 Mayıs ilçesine ait. Atakum'a ait değil. Atakum'a ait olan şu ileride gördüğünüz Tafla. Dereköy, ondan sonra şey başlıyor.
Yani biz böyle geldik.
Evet. Limandan dolandık.
Sonra ne başlıyor?
Sonra ondan sonra kuş cenneti başlıyor işte. 19 Mayıs ilçesi. Zaten farkındaysanız bakın. İlk gördüğünüz yerle burada fazla yerleşim alanı yok. Bakirdir. Daha bakirdir burası. Zaten yapılaşmaya da izin verilmiyor. Kuş cenneti olduğu için bu tarafta.
Sadece deniz, kum ve ağaç var.
Evet. Ağaç var.
Ev yok, insan da yok.
Ha.
İnanılmaz böyle güzel kafa dinlersin orada. Hatta bak şu sahilden başlıyor işte ileride.
Evet.
İnşallah gözüküyordur oralarda.
Evet, zaten yerleşim alanları burada daha çoktur. Buralar daha bakirdir. Bugün sabah saat 4.30'da kalktık. Bazı aksaklıklar oldu. Ben konuşamadım. <laughs> O oldu, bu oldu. Eğer bir şekilde bir hatamız, bir kusurumuz olduysa arkadaşlar, şimdiden hepinizden özür diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.